Değerli arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda pozitif, negatif sayılar, asal sayı ve aralarında asal sayılarla ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Öncelikle bu kavramları hatırlayalım. Sıfırdan büyük sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük sayılara ise negatif sayılar denir. Peki bu sayıların çarpımları e, sonucu ne olur? Pozitif sayıyla pozitif sayının çarpımı her zaman pozitif olacaktır. Pozitif sayıyla negatif sayının çarpımı ise negatif sayı olacaktır. İki tane negatif sayının çarpımı ise pozitif olacaktır. Yani işaretleri aynıysa sonuç pozitif, işaretleri farklıysa sonuç negatif oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitif olacak. Örnek verelim buna mesela. Negatif bir sayı düşünelim. Eksi iki. Bunun tek kuvvetleri negatif. Mesela eksi iki üzeri üçün eksi sekiz olduğunu biliyoruz. Çift kuvvetleri yani eksi iki üzeri dördün ise artı on altı olduğunu biliyoruz. Pozitif sayıların ise tüm kuvvetleri pozitiftir. Taban pozitif ise üst ne olursa olsun sonucumuz pozitif olacak. Asal sayı kavramı nedir? Sadece iki tane pozitif böleni olan pozitif sayılara asal sayı denir. Bu iki tane pozitif bölen nedir? bir ve sayının kendisi. Mesela iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç gibi sayılar birer asal sayıdır. Bu sayılar bir ve kendisinden başka hiçbir pozitif sayıya bölünmez. Negatif sayılara bölünürler. Eksi bire bölünür, eksi beşe bölünür mesela beş için. Ancak pozitif sayılara yani iki tane bir ve kendisine bölünecek sadece. Tabii ki asal sayılar, asal sayıların her biri pozitiftir. Buna dikkat edeceğiz. En küçük asal sayı ikidir ve ikiden başka çift asal sayı yoktur. Buna da lütfen dikkat. Aralarında asal sayı kavramı ise birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayı diyoruz. Mesela üç ile yedi ikisi de bire bölünür. Başka hiçbir sayıya ortak olarak bölünmez. dört ile dokuz. dört evet ikiye bölünür. dokuz ise üçe bölünür ama bunların ortak bölünebildiği tek sayı birdir. bir ile on, dört, dokuz, on iki bunlar üçlü de olabilir. Ortak bölenleri sadece birdir. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Aman buna dikkat. Bu önemli bir bilgi. Şimdi bu hatırlatmaları yaptıktan sonra Örnek soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuz A kare çarpı B sıfırdan büyük, B küp çarpı C sıfırdan küçük, C bölü A sıfırdan büyük olduğuna göre A B C'nin işaretleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi şu ilk bilgiye bakalım. A kare, A ne olursa olsun kuvvet çift olduğu için bu ifadenin işareti pozitif olacaktır. Ve iki sayının çarpımı, yani pozitif sayıyla B'nin çarpımı sıfırdan büyük olduğuna göre B kesinlikle pozitif olmalı. Ben şuraya bunların işaretlerini yazayım. A, B, C. Şu an sadece B'nin işaretini bulduk. Pozitif. Peki B küp. E, B pozitif ise pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitif olacağı için B küp de pozitiftir. Peki pozitif bir sayıyla, pozitif olan B küp sayısıyla C'nin çarpımı sıfırdan küçük olduğuna göre o zaman C'nin işareti negatif olmalı. C'nin işaretine eksi yazıyorum. C'nin işareti negatif, A'ya bölünmüş. Sonuç pozitif olmuş. İki sayının çarpımında olduğu gibi bölümlerde de az önce hatırlatmalarda yoktu bu bilgi. Ee, pozitif bir sayıyla pozitif bir sayının birbirine bölümü pozitif. Yine negatif bir sayı ile negatif bir sayının birbirine bölümü yine pozitif olacaktır. C negatif olduğu için A'nın da negatif olması lazım ki sonuç sıfırdan büyük olsun. Dolayısıyla A'ya da eksi yazıyoruz. Eksi artı eksi olan seçeneğimiz D seçeneği oluyor. İkinci sorumuz A küçük sıfır, B küçük e, C şeklinde bir sıralama var. Tabi bunlara değer vermek ne kadar doğru tartışılır. Ancak değer vermeden de yapabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir? Seçeneklere bakıyorum. Bakınız iki, e, A eksi B küçük e, eksi C. A eksi B eksi C şeklinde bir işlem. Şimdi burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şu. Ben eğer küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyorsam sonuç negatif olur her zaman. Mesela örnek verelim. iki eksi üç. Sonuç nedir? Sonuç eksi birdir. Yani negatiftir. Eksi dört eksi beş. Eksi dörtten beş çıkarıyorum. Yani küçük sayıdan beş çıkarıyorum. Sonuç eksi dokuz. Negatif. Ancak eğer ben büyük sayıdan küçük sayı çıkarırsam beş eksi dört. Sonuç bir pozitif. beş eksi eksi dört. Sonuç ne? dokuz. Büyük sayıdan küçük sayı çıkardım. Sonuç pozitif oldu. Buna dikkat. Bakın A'dan B çıkıyor.
Yani küçük sayıdan büyük sayı çık- çıkıyor. Burası negatif oluyor. Peki negatif bir sayıdan neyi çıkarıyorum? C'yi. C pozitif. Dikkat et, A'dan B çıkınca negatif olduğu için bu işlemin sonucu C'den küçüktür. Dolayısıyla küçük sayıdan büyük sayı çıkarırsam sonuç negatif olacak. O zaman A seçeneği kesinlikle negatiftir. A seçeneği doğru seçenek olamaz. B seçeneğine baktım. A ile B'yi toplamış. Şimdi A ile B'nin mutlak değerleriyle alakalı bir durum bu ifadenin pozitif veya negatifliği. Nedir? A mesela iki olsa, eksi iki olsa, B üç olsa bunların toplamı bir olur. Ama eksi üçe iki olursa bu sefer bunların toplamı eksi bir olur. Yani şu pay kısmının negatif ya da pozitif olacağı hakkında bir bilgiye sahip değilim. Peki payda kısmı A eksi B. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarıyor. O zaman payda negatif ama pay kısmını bilmiyorum. Dolayısıyla bu ifade için pozitiftir ya da negatiftir gibi bir söylemde bulunamam. Bu seçenek de gitti. C seçeneğine baktığımızda B'den C çıkarmış. Yani küçük sayıdan büyük sayı çıkarmış. O zaman bunun pay kısmı negatif olacak. Payda kısmı ise üç C'den A çıkarmış. C A'dan büyük, üç C hayli hayli büyük. O zaman payda pozitif olacak. Sonuç negatif olacak. Bu seçenek de gitti. D seçeneğine bakıyorum. A ile C'nin çarpımı, yani negatif bir sayıyla pozitif bir sayının çarpımı. O zaman bu kısım eksi. B ne? Pozitif. Eksi ile artının toplamı diye düşün. Bunların şimdi değerleri A çarpı C mesela iki, eksi iki olsa, burası üç olsa, az önceki vermiş olduğumuz örnekteki gibi. Burası negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bir kesinlik yok. Bu seçenek de gitti. C eksi B. Bak C'den B çıkarıyor. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyor. Bu ifade pozitif. A kare. A negatif olmasına rağmen bunun çift kuvveti A kare olduğu için bu da pozitif olacak. Bu ikisinin toplamı ise yine pozitif olmalıdır. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen sayılardan hangi ikisi, hangisi iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılamaz denilmiş. A seçeneğine baktığımızda yirmi birin yirmi biri biz üç ve yedinin çarpımları olarak yazabiliriz ki üç ve yedi ikisi de asal sayılardır. B seçeneğinde otuz beşi beş ve yedinin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bu ikisi de asal sayıdır. C seçeneğinde elli biri ise, e, ne olarak yazabiliriz? üç çarpı on yedi olarak yazabiliriz. üç çarpı on yedi.
İkisi de asal sayı olduğu için bu ifadede e, doğru seçenek değil. D seçeneğine bakıyorum. doksan biri biz e, yedi çarpı on üç olarak yazabiliriz. İkisi de yedi ve on üçün ikisi de asal sayı olduğu için bu ifade de yazılabilir bu şekilde. Ancak yüz bir sayısı asal sayı olduğu için bir ve yüz bir şeklinde yazılır en fazla. yüz bir asal olmasına rağmen bir asal değildir. En küçük asal sayının iki olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? A seçeneğinde iki asal sayının toplamı asal sayıdır denilmiş. Bu olabilir. Mesela şöyle olabilir. iki artı üç sonuç bir asal sayı. Ancak üç artı beş sonuç sekiz asal sayı değil. Dolayısıyla A seçeneği doğru olamaz. B seçeneğinde iki asal sayının çarpımı asal sayıdır deniyor. Bu kesinlikle hiçbir zaman doğru değildir. Mesela iki çarpı üç altıdır. üç çarpı beş on beştir. Yani mesela A ve B asal sayılar olsun. Bu ikisinin çarpımı bir ve kendisinden başka sayılara bölünüyor. Neye bölünüyor? A'ya bölünüyor, B'ye bölünüyor. Kesinlikle asal sayı olmaz. En büyük asal rakam dokuzdur diyor. En büyük rakam dokuzdur ama dokuz asal değildir ki. En büyük asal rakam yedidir. Dolayısıyla bu da yanlış. İki asal sayının çarpımı tek sayıdır diyor. Hayır, asal sayılarımızdan birisini iki alırsak sonuç çift sayı olabilir. E seçeneğinde ise ardışık iki pozitif tam sayı aralarında asaldır deniliyor. Mesela bunu örnek vererek görebiliriz. bir ile iki aralarında asaldır. bir ile zaten bütün sayıların e, aralarında asal olduğunu söyledik. bir ile üç, gerçi bunlar ardışık değil. iki ile üç aralarında asaldır. üç ile dört aralarında asaldır. Yani n ile n artı bir aralarında her zaman asaldır. Dolayısıyla bu ifade her zaman doğrudur. Beşinci soru. X sıfırdan küçük olmak üzere aşağıdakilerden hangisi negatiftir? Eksi x, yani negatif sayının başına bir de eksi gelirse pozitif olur. Dolayısıyla A seçeneği değil. Eksi x'in karesi, yani şu ifadenin parantez içindeki ifade ister negatif olsun ister pozitif olsun çift kuvvet pozitiftir. Eksi x küp. Burada biz önce x küpü hesaplamalıyız. X negatif olduğu için x küp de negatif olacak. Başına bir de eksi gelince bu sefer pozitif olacaktır.
D seçeneğinde eksi x kare. X kare her zaman pozitiftir. Yani bir sayının karesi her zaman pozitiftir. Bunun da başına eksi gelirse cevabımız negatif olacaktır. Ce- doğru cevap D seçeneği. E seçeneğine de bakalım hadi. Eksi x dediğimiz ifadenin pozitif olduğunu az önce A seçeneğinde söyledik. Bunun küpü de pozitiftir. Dolayısıyla bu da yanlış bir seçenek. Doğru cevap D seçeneği. Altıncı sorumuz şöyle bir sırala sıralama verilmiş. X negatif, işte x sıfırdan küçük, sıfır küçük, y küçük, z şeklinde. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sıfır olabilir? Ben burada seçeneklerin hepsini tek tek incelemeyeceğim. Yanlış olan cevapları siz inceleyin. E seçeneğine bakalım. Eğer x artı y artı z sıfır olursa bunun karesi de sıfır olur. Mesela x eksi beş olsa, y iki olsa, z üç olsa bunların toplamı sıfır olur mu? Evet. sıfırın karesi yine sıfır. Yani doğru seçeneğimiz E seçeneği. Yedinci sorumuz A ve B pozitif tam sayılar ve C asal sayıdır. A çarpı B artı iki eşittir C olduğuna göre A artı B artı C toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi C asalsa bir ve kendisinden başka sayıya bölünemez. Dolayısıyla burada ya A birdir ya da B artı iki birdir. B artı ikinin bir olamayacağı belli. Neden? Çünkü A ve B pozitif. B artı ikinin bir olması için B'nin eksi bir olması lazım. Bu da olamaz. Dolayısıyla A birdir. A birdir. B artı iki ise C'ye eşit oluyor bu durumda. Yani biz şimdi C'ye değer vereceğiz. C asal sayıdır diyor. C iki olsa B ne olur? bir olur. Ancak e, B sıfır olur, özür dilerim. B sıfır olur. Ancak A ve B pozitif olduğu için B sıfır olamaz. Bu ihtimal gitti. O zaman C'ye bir sonraki asal sayıyı üçü veriyorum. B bir olmuş oluyor. Dolayısıyla A bir, B bir, C üç. Bunların da toplamı beş. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Sekizinci sorumuz x bir asal sayıdır. X eşittir on yedi üzeri iki y eksi yedi denilmiş. Burada x artı y toplamı soruluyor. X'in asal sayı olması için buranın on yedi olması lazım. Yani on yedinin karesi olsa bu asla asal olmaz değil mi? on yedi çarpı on yedi asal değildir. Dolayısıyla iki y eksi yedi ifadesi bir olmalı. iki y sekize eşit, y dörde eşit. X de on yediye eşit olduğu için on yedi ile dördü toplarsak yirmi bir buluruz. Dokuzuncu soru.
A ve B birer doğal sayı. K bir asal sayıdır. A eksi B çarpı A artı B eşittir K olduğuna göre A sayısının eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi K asal sayıysa bunlardan, bu çarpanlardan birisi bire eşit olacak. Diğeri K'ya eşit olacak. Peki bu K'ya bu bire eşit olabilir mi? Olamaz. Niye? İki tane doğal sayının burada e, toplamı bir. Mesela sıfır bir diye düşün veya bire sıfır diye düşün. E bunların farkı bu sefer bir olacak. Burası da bir olacak. E burası K'ya eşit oluyor. K nasıl asal sayı oluyor değil mi? Dolayısıyla A eksi B, yani küçük olanın bire, büyük olanın K'ya eşit olması gerekir. A eksi B eşittir bir, A artı B eşittir K diyoruz. Taraf tarafa toplarsak B'ler gitti. iki A eşittir K artı bir. A ise K artı bir bölü ikiye eşit olur. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği oluyor. onuncu sorumuz x eksi y ve x artı y aralarında asal sayılardır. Bunların birbirlerine bölümü altı bölü otuz dört oranına eşit. Şimdi şunu bir kere bilmemiz lazım. Bir rasyonel sayı ya da bir kesirli sayı dediğimiz A bölü B şeklindeki bu sayılar sadeleşir değil mi? Mesela üç bölü on yedi olur sadeleştirirsem. Artık sadeleşiyor mu? Hayır. Niye? Çünkü artık aralarında asallar. Bir kesir ancak aralarında pay ve paydası aralarında asal olana kadar sadeleşir. Dolayısıyla x eksi y üçtür. X artı y on yedidir. Çünkü bunlar e, aralarında asaldı. üç ile on yedi aralarında asal. Bunları taraf tarafa toplarsam iki x eşittir yirmi, x eşittir on bulunur. on birinci soru. A ve B aralarında asal doğal sayılardır. Doğal olduğuna dikkat. iki a artı b bölü dört a eksi b ifadesi beş bölü üçe eşit. A artı B toplamı soruluyor. Burada biz içler dışlar çarpımı yaptığımızda altı a artı üç b ifadesini yirmi a eksi beş b'ye eşit buluruz. beş b'yi bu tarafa atarsam sekiz b, altı a'yı bu tarafa atarsam on dört a. Burada mesela a bölü b ifadesi nedir? Burayı b'ye böldüm. Burayı da b'ye böldüm. Buradaki b'ler gitti. Bu iki tarafı bir de on dörde bölersem on dörtler gidecek. A bölü b sekiz bölü on dörde eşit olacak. Ancak aralarında asal olduğu için bir daha sadeleştireceğim. dört bölü yedi olmuş olacak. Artık sadeleşmez. Dolayısıyla A dört, B yedidir. Bunların toplamı da on bir.
on ikinci sorumuz A, B ve C birer asal sayı ve A küçük B küçük C olmak üzere iki tane eşitlik verilmiş olduğuna göre B kaçtır? Maalesef değer vermekten başka şansımız yok. Zaten asal A ve B, A, B, C asal ve toplamları yirmi iki olacak şekilde üç dört tane sadece olasılığımız var. Mesela ne olabilir? iki, üç, on yedi olabilir. Başka? iki, yedi, on üç olabilir. iki, üç, on yedi, e, bunu yazdık gerçi. Burada mesela şu ikinci yazdığımız sağlayacaktır. A artı B artı C yirmi iki. A çarpı B yani iki çarpı yedi on dört. A çarpı C iki çarpı on üç yirmi altı. B çarpı C yedi çarpı on üç doksan bir. Bunları da topladığınızda yüz otuz bir bulursunuz. Yani B yedidir. Cevabımız C seçeneği. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.